Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Özel bir haberle sizlerle birlikteyiz. Biliyorsunuz altı yüz doksan altılı işçi arkadaşlar halen daha maalesef tayin hakkı yok ama on yedi nolu iş kolunda sendika güzel bir şey yapmış. Bunu bütün kurumlardaki sendikalar yapabilir. Hani AK Parti'den tayin hakkının verilmesi adına tamam bir beklenti var ama kamu kurumlarında toplu iş sözleşmelerinde de böyle bir madde eklenirse karşılıklı becaiş yoluyla yer değişikliği yapılabilir. Bilginiz olsun. Buradan sendikalara duyuralım. Aile Bakanlığı on yedi nolu iş kolunda işler maaş noktasında büyük sıkıntı yaşarken bu becaiş noktasında sendikayı kutlamak lazım. Bu becaişi toplu iş sözleşmesine eklediği için. on yedinci iş kolunda işçiler karşılıklı anlaşarak il dışı il içi tayin hakkından yararlanabilir. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı on yedi nolu iş kolunda çalışan işçiler için halen yürürlükte bulunan toplu iş sözleşmesinin iş ve iş yeri değişikliği başlıklı on yedi bölü dördüncü maddesine göre aynı, aynı ünvanda iki işçi aşağıdaki formu karşılıklı doldurup bir Nisan otuz Haziran iki bin yirmi üç tarihleri arasında becaiş yer değişikliği talebinde bulunabilir. Becaiş yapan işçiler iki yıl boyunca tekrar yer değişikliği talebinde bulunamazlar. Önemli not. Bize gelen duyumlar il müdürlüklerinde bulunan ASTEP personelinin karşılıklı anlaşma sağladığı, hatta aynı işi yaptığı halde alanlarından biri psikolog, diğerinin sosyolog olması nedeniyle aynı işi yapmalarına rağmen becaiş haklarının il müdürlüklerince reddedildiği yönündedir. Bu aşağıdaki toplu iş sözleşmesine göre mevzuata aykırıdır. Toplu iş sözleşmesine açıkça aynı işi yapan işçi karşılıklı anlaşması halinde becaiş yer değişikliği yapabilir demektedir. Buradan aynı durumda olanlar varsa arkadaşlar bu videoyu onlara gösterin ya da bu yazıyı onlara gösterin. Bu yazıda da linki videonun altında var. Bakın toplu iş sözleşmesinde madde on yedi iş ve iş yeri değişikliği maddesi. Buradan dediğim gibi diğer kurumlarla seslenelim. Adalet Bakanlığı olur, Sağlık Bakanlığı olur, Milli Eğitim Bakanlığı olur. Buradaki bu maddeleri aynen alınız. Kendi toplu iş sözleşmelerinize koyunuz. Hepsi yapılacak. Bu ay ve önümüzdeki ay toplu iş sözleşmeleri yenilenecek. Aile Bakanlığı güzel bir maddeler yayınlamış. Bakın teker teker. bir. İşçi ihtiyaç halinde birim içinde ünvan ve niteliği benzer başka işlerde veya yerlerde görevlendirilebilir. iki. Görev yaptığı birimin kapatılması ya da kapasitesinin azaltılması nedeniyle hizmet ihtiyacının ortadan kalkması halinde işçi mevzuat görevinde çalışma kaydıyla il içinde personel ve hizmet ihtiyacı bulunan başka bir birime atanabilir. üç. İl içinde personel istihdam sıkıntısı yaşanan kapasite artışı ya da doğum izni, askerlik, emeklilik ve benzeri ayrılmalar nedeniyle personel ihtiyacı oluşan birimin ihtiyacının karşılanması amacıyla personel eksiği bulunmayan birimlerden ihtiyaç olan ünvanda yeteri kadar personel yılda üç ayı geçmemek ve ihtiyaç süresiyle sınırlı olmak kaydıyla geçici görevle dönüşümlü olarak çalıştırılabilir. Personelin talebi halinde aynı işçi yıl boyunca görevlendirilebilir. Bakın kırmızı kısımları ekledik. Asıl işçi arkadaşlar ilgilendiren kısım burası.
dört. İstihdam şekline bakılmaksızın istihdam türüyle ünvan görevi aynı kişiler kendi aralarında anlaşmak suretiyle atama döneminde karşılıklı yer değiştirme talep edebilir. Karşılıklı yer değiştiren işçiler iki yıl karşılıklı yer değiştirme talep edemez. Bu maddeye istinaden başvuru yapabilirsiniz. Dediğim gibi ASTEP personelleri için konuşuyorum. Ben yaptım başvuru diyor, aynı işi yapıyoruz diyor ama onun kadrosu psikolog, benimki sosyolog diye biz yer değiştirmiyorlar diyor. Bu aykırıdır. Bakın toplu iş sözleşmesine göre burada aynı ünvan, görevi aynı kişi işçiler diyor. Yani ASTEP personeli aynı görevi yapıyor. Bu arkadaşlar da karşılıklı yer değiştirme yapabilmeleri lazım. Buradan Aile Bakanlığı il ve ilçe müdürlüklerine duyuralım. Hata yapıyorsunuz. Becaiş karşılığı, becaiş aynı ünvanda aynı işi yapanlar diyor. Aynı işi yapan iki personele gö-, görev, e, görevlerini becaiş haklarına onay vermeniz gerekmektedir. beş. Hastalığı dolayısıyla işi ve iş yerinin değiştirilmesi zorunluluğu Sağlık Kurulu raporuyla sabit olanların raporda belirtilen esaslara göre ikinci sayılı genel kadro ve usulü hakkında Cumhurbaşkanlığı kararnamesinin sekizinci maddesinin birinci fıkrasının A bendinde sayılan görevlerle sınırlı olmak üzere il içinde iş ve iş yeri değiştirebilir. altı. Eşi kamu personeli olup zorunlu yer değişikliğine tabi olması nedeniyle farklı bir ile atanan ve ilgili mevzuat kapsamında yer değişikliği kısıtlaması bulunmayan işçi atama döneminde ile tayin talep edebilir. Bakın burada da eşiniz polisse, savcıysa, askerse, öğretmense yer değişikliği talebinde bulunabilirsiniz diyor arkadaşlar. Madde altıncı madde açık açık. Bu altıncı madde istinaden de il dışı talep edebilirsiniz. Red yazısı gelirse dava açın arkadaşlar. Dava açtığınız anda bu altıncı maddeye vurgu yaparsanız kazanırsınız ve eşinizin yanına gidebilirsiniz. Buradan ASTEP personeline duyurulur. yedi. altı bin iki yüz seksen dört sayılı ailenin korunması, kadına karşı şiddetin önlemesine dair kanun kapsamında hakim tarafından iş yeri değişikliğine karar verilen ya da bulunduğu yerde kendisinin, eşinin veya bakmakla yükümlü olduğu çocuklarına can güvenliğinin tehlikeye düştüğü adli veya mülki makamlarca belgelendirilen işçinin görev yeri, kadro durumu, personel ve hizmet ihtiyacı kapsamında döneme bağlı olmaksızın il içinde ya da farklı bir ile olmak üzere hakkında tedbir kararı süresince değiştirilebilir diyor arkadaşlar. sekiz. beş bin altı yüz yirmi sayılı kanunun ek ikinci maddesi kapsamında devlet veya üniversite hastanesinde alınan sağlık raporu, raporunda en az yüzde kırk oranında engelli olduğu belirtilen işçiler ile ağır engelli raporu eşi veya bakmakla yükümlü olduğu birinci derecede kan ısımları bulunan işçiler engellilik durumuna kaynaklanan gerekçelere dayalı olarak kurum içinde yer değiştirme talebinde bulunabilir. Engellilik durumu ortadan kalkan işçiler hakkında genel hükümler çerçevesinde işlem yapılır. Engellilik durumunun ilişkin gerekçeler, engelliği arttırıcı faktörler, bakım ve tedavi imkanı, özel eğitim ve benzeri gerekçeler olabilir. dokuz.
Kendisine eş ve çocuğu sosyal güvenlik mevzuatına göre bakmakla yükümlü olduğu ana veya babası ile vasi tayin edildiği kardeşinin görev yaptığı ilde tedavi imkanı bulunmayan bir hastalığa tutulduğunu devlet veya üniversite hastanesinden alınan sağlık kurulu raporu ile belgeleyen işçi, sağlık mazeretinin devamı süresince kadro durumu ve personel ve hizmet ihtiyacı kapsamında hastalığın tedavi imkanı bulunan bir ile döneme bağlı olmaksızın atanabilir. on. İşçi için iller arası atama dönemi her yıl bir Nisan otuz Haziran tarihleri arasıdır. İşçi bu maddede sayılan döneme bağlı iller arası yer değiştirme talebini her yıl bir otuz Nisan tarihleri arasında görevli olduğu Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'ne belgeleriyle birlikte yapar. İl müdürlüklerince bu madde kapsamında uygunluğunu tespit edilen talepler belgeleri ve İl Müdürlüğü görüşüyle en geç on beş Mayıs tarihine kadar Personel Genel Müdürlüğü'ne iletilir. Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü ayrıca önceki atama dönemlerinde mazereti sebebiyle ile atanan işçilerden mazereti sona erenler de aynı süre içinde Personel Genel Müdürlüğü'ne bildirilir. Yer değiştirme talebine ilişkin nihai değerlendirme kadro durumu, personel ve hizmet ihtiyacı kapsamında Personel Genel Müdürlüğü'nce yapılan uygun bulunması ataması otuz Haziran'a kadar topluca yapılır diyor. Önceki atama dönemlerinde mazereti nedeniyle atanan işçi mazeretinin sona ermesi halinde eski görev yerine iade edilir diyor. Arkadaşlar siz de bu durumdaysanız Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı on yedi nolu iş kolunda ekranda gördüğünüz bu dilekçeyi dolduruyorsunuz ve atamanız istiyorsunuz. Kurumunuzda dört D kamu işçisi olarak görev yapmaktayım. Yürürlükte olan toplu iş sözleşmesinin madde on yedi iş ve iş yeri değişikliği maddesinin altı yüz elli yedi sayılı kanunun yetmiş üçüncü maddesi Aile Sosyal Hizmetler Bakanlığı atama yer değiştirme yönetmeliğinin karşılıklı yer değiştirme başlıklı yirminci maddesi kapsamında aşağıdaki ismi belirtilen işçiyle karşılıklı olmak üzere becaiş yapmak istiyorum. Gereğini arz ederim. Ad, soyad, imza ve tarih arkadaşlar. Talepte bulunan personelin ad, soyad, ünvan, sicil, no, kadro görev yeri, karşılıklı yer değiştirmek isteyen personelin ad, soyad, ünvan, sicil, no, kadro görev yeri arkadaşlar. Bu dilekçeyi dolduruyorsunuz. Bu dilekçeyi videonun altında bulunan linkten ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi diğer kamu kurumlarında da örnek olsun bu. Diğer kamu kurumları da aynen bu olayı toplu iş sözleşmelerini yansıtmalıdır diyoruz.